Ben namaza sahiplenmediğim için doğru dürüst ya da namaz kılıp ilahi emirleri göz ardı ettiğim için namaz kıldım adil olmadım, namaz kıldım gıybet ettim, namaz kıldım insanlarla alay ettim, kibir sahibi oldum, namazımın üstünlüğü veya onun kibrine büründüm, insaniyeti unuttum, diğer beşeri ilişkilerde zaafım var ki birileri namazla alay ediyor. Bizim sahiplenmemiz lazım. Öyle olsun ki bir genç kimse Allahu Ekber deyip namaza durduğunda şeytan da selam dursun, insi cinni ne varsa hepsi selam dursun. Namaz böyle kılınır. Bak adam namaz kılıyor ama yüzü gözü nur içerisinde, eli ayağı tertemiz, eli harama uzanmaz, ayağı harama gitmez, kul hakkı yemez ağzıyla, dişleri haram nedir bilmez, gırtlağından haram geçmez, ağzından Allah'ın razı olmadığı bir söz çıkmaz. Ya Rabbi bizi onlardan eyle.